Nuri Conker, Mustafa Kemal'in Selanik'ten çocukluk arkadaşıdır. elli iki senesinde Çanakkale muharebelerine dair hatıraları yayınlandı. Bu Oglander Spender'in hatıratı da İnkılap Kitabevi'nden Türkçesi çıkmıştır. Biraz sansürlü olarak. Tabii orada bu iddiayı gören Nuri Conker, Mustafa Kemal'in vefatından sonra yazdığı için kitabı, Anafartaları Mustafa Kemal kazanmadı, ben kazandım diyor. Conker soyadını da Conk Bayırı çarpışmalarından dolayı aldığını söylüyor. Yahut Mustafa Kemal'in verdiğini söylüyor sonradan. Bu işi ben yaptım diyor. Ama orada bir şey var. Diyor ki, İngilizler iddia ediyor ki, Türk askeri kötü sevk ve idare edildiği için süratle geri çekildiğinden bizim askerimiz onların yerini aldı. Biz de düşman askeri üzerine top atışı yapıyoruz zannederek kendi askerimizi kırdık. Ateşi kestiğimiz zaman bu gerçeği görünce geriye çekildik. Bu doğrudur diyor. Mustafa Kemal bu doğrudur demiyor. Nuri Conker bu doğrudur diyor. Harp bir şans işidir. Yapmasaydılar diyor. Aha size Anafartalar. Şimdi ben Lozan'da dedim ki Çanakkale Harbi'nin psikolojik değeri büyüktür. Askeri değeri yoktur. Askeri değeri, bakın size garip bir şey söyleyeyim. Subayların gafletinin ne olduğunu anlamanız için. Demin bahsettiğim İngiliz'in kitabında şu var. Çekilmeye karar verdik. Fakat çekilirken büyük bir hezimete sebep olmamak için, Türkleri aldatmak için siperlere boş silah koyduk. Adam görünmüyor, tüfek görünüyor. Adam var zannediyorlardı. Biz üç yüz bin kişilik orduyu atların ayaklarına keçe bağlayarak gemilerimize naklettik, çekildik gittik. Türkler bizim gittiğimizi, o tüfeklerin başında asker olmadığını iki gün sonra öğrendi. Onu da söyleyeyim mi size nasıl öğrendi? Karikatür gibi bir şey. Askerin biri affedersin defe hacet için ayağa kalktı. Vurulma tehlikesine bir baktı ki tüfeklerin başında asker yok. Ana gavur gitmiş dedi. Subaylar böyle öğrendi düşmanın çekilip gittiğini.